Burada olmaktan çok mutluyum. Çünkü dünyanın en güçlü sporcusu seçildim. Tabii benim adıma değil, bütün Türk milleti adına geldim bugün. Bu ödülü aldığım için çok mutluyum.
Bazı insanlar vardır, yaşarken tarih yazar, öldüğünde ise tarihin kendisi olur. Ve bazı başarılar vardır, sadece madalya kazanmakla değil, bir halkın sesini dünyaya duyurmakla anlam kazanır. Naim Süleymanoğlu. Boyu sadece bir metre kırk yedi santim ama dünya halter sahnesinde bir dev. üç olimpiyat altını, yedi dünya şampiyonluğu, kırk altı dünya rekoru. Tarihte kendi vücut ağırlığının üç katını kaldırabilen ilk insan. Ama onu asıl efsane yapan şey kaldırdığı ağırlıklar değil, taşıdığı gururdu.
Dünya şampiyonu, dünya rekortmeni Naim Süleymanoğlu.
yirmi üç Ocak bin dokuz yüz altmış yedide Bulgaristan'ın Pitiçar köyünde doğdu. Bir Türk ailenin çocuğuydu. Ama bu topraklarda Türk olmak kolay değildi. Zorla isimler değiştirildi, kimlikler silindi. Naim artık Naum Şalamonov olarak çağrılıyordu. Ama o buna boyun eğmedi. bin dokuz yüz seksen altıda Avustralya'da düzenlenen Dünya Kupası'nda Bulgar kafilesinden ayrıldı, Türk Büyükelçiliğine sığındı ve bir daha asla arkasına bakmadı. Yıllar sonra onun doğduğu topraklara geldim. Yanımda sadece eşim, elimde bir kamera. Bir sabah Bulgaristan'ın Mastanlı kasabasına vardım ve Naim Süleymanoğlu'nun köyünü sordum. Doğduğu köyün yüksek dağların ardında olduğunu söylediler. Yollar kapalıydı. Kimse gidemiyordu. Ama denemek istedim. Köye ulaşımın olmadığını, artık köyde herhangi bir insanın yaşamadığını, hatta evlerin yıkıldığını, oraya ulaşılabilecek yolun kapalı olduğunu söylediler.
Evet, şimdi Naim Süleymanoğlu'nun ilk yaşadığı, ilk doğup altı yaşına kadar yaşayıp büyüdüğü köyüne gidiyoruz. Kimsecikler yokmuş ama olsun. Yine de onun doğup büyüdüğü toprakları görmek istiyorum. Evet, şimdi Ahatlı köyündeyiz. Ahatlı köyünden daha ilerideymiş Naim Süleymanoğlu'nun köyü. Şimdi bu soldan sağdan mı gidiyor acaba hayatım yol? Sağda da bir yol var değil mi?
Evet.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Merhaba abi, nasılsın? Sağ ol, siz nasılsınız? Ya biz Naim Süleymanoğlu'nun e, köyüne gitmek istiyoruz ama şu karşıdaki tek yol değil mi?
Gidemeyeceğiz.
Yol kapalı mı belli bir şeyden sonra?
Çok çok şey hendek hendek.
Hendek ama e, buradan kaç kilometre acaba?
Ha?
Bu ya buradan kaç kilometre hep böyle?
Eee de bak tepe vardı. Tepeden ta öte.
Tepenin arkasında.
Yani bu, bu değil. Hadi bu.
Ha, bu tepenin.
Ya, ya bu tepenin arkasından.
Bu arabadan gidemez miyiz? Ya gidecektik de şu yolda inekler var. Geçemeyeceğiz şimdi.
Geçen inekler kaçar onlar da. Bilmem sanki yüksek hakikat bu.
O zaman bir deneyelim bakalım. Çok uzak değil değil mi?
Hep de tepeye çıkacaksın, ta bu gideceğiz burası.
Anladım. Ee, tepede yol var ama sadece buradaki yol mu kötü?
Ya burada bu kötü, tepede e, daha iyi.
Öyle mi? Tamam, bir gelmişken bir şansımızı deneyelim.
Tamam, olur olur.
Tamam abi, hayırlı günler size.
Vay.
Hadi hoşça kalın bakalım. Genelde her yıl birçok insan geliyormuş. Kimse gidemiyor oraya dediler. Yani köye yol yokmuş. Köyde yaşayan yokmuş zaten. Şansımızı deneyelim bakalım. Gidebildiğimiz yere kadar gitmeye çalışalım. İnşallah. Allah! Eyvah eyvah.
Yollar gittikçe daraldı. Bir noktadan sonra sadece taşlar, çukurlar ve uçurumlar vardı. Drone'u kaldırdım, köyü aradım gökyüzünden ama hiçbir şey yoktu. En azından belki birkaç taş, orada bir yaşam olduğuna dair bir iz aramıştım fakat hiçbir şey bulamadım. Sanki hatıralar bile toprak olmuştu. Oraya ulaşamadım belki ama belki de bu yolculuk varmak değil anlamaktı. Naim'in nasıl bir topraktan geldiğini görmekti.
Arkadaşlar geldiğimiz yollar hep böyle. Yani devamında da yol burada bayağı kötüleşiyor. Yani böyle çukurlar var.
Buradan öte sanırım gidemeyeceğiz. Yani şu tepelerin daha ilerisinde kalıyormuş Naim Süleymanoğlu'nun köyü ama yani burada bayağı kötüleşiyor yollar. Herhangi bir şey olursa telefonumuz da çekmiyor burada şu an. Nasip değilmiş. Yani Ahatlı köyü şu daha aşağıda kalıyor. Aslında biz bayağı yukarı çıktık.
Geri döndüm Mastanlı'ya ve öğrendim ki Naim'in annesi hala burada yaşıyor. Küçük bir blok apartmanın ikinci katında. Yanı başında da müze yapılmış olan eski evi var.
Dünyanın en güçlü adamı, son yüz yılın en güçlü insanı.
Naim Süleymanoğlu sadece sporcu değildi. O kimliği için yarıştı. Bayrağı için kalktı o halterin altına. Bize şunu gösterdi. Boy güçle ölçülmez. Asıl güç kalple taşınanla ölçülür.
Burası mı? Selamünaleyküm Hatice nenem.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk bakalım. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim ben. Siz ne yapıyorsunuz?
İyi vallahi biz de be. Hep vallahi seninle tanışmak istedim nene.
E, sağ olun hocam.
Hep içimde vardı tanışmak. Nasip işte bugün nereymiş. Rahmetlinin dedim annesiyle tanışayım. Allah nasip kısmet ederse dedim ki çok şükür.
Ne yapalım hocam?
Sen şimdi burada tek mi yaşıyorsun Hatice nene?
E, oğlan kim bu geliyor, geliyorlar gidiyorlar.
Ha, gelip gidiyorlar.
Ya, şimdi büyük oğlan bu arada, sonra küçüğü geliyor.
Biri şey Türkiye'de mi yaşıyor?
İkisi de orada.
Ha, ikisi de Türkiye'de yaşıyor.
İkisi de bu geri gidiyorlar gene.
Ha, sık sık seni görüyorlar yani.
Hı, tık tık geliyorlar.
E çok iyi, çok iyi nene. Çok güzel. Naim Süleymanoğlu'yla evladınla alakalı bize söylemek istediğin şeyler var mı Hatice nenem? Yani e, mesela küçükken e, halter için yaşını büyütmüşler. Bu doğru mu?
E, doğrudur ya, çocuğun şimdi kaç sene geçmiş hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsun değil mi? E tabii doğal olarak.
Vallahi çok önemli insan nenem. Yani hepimiz için, bizler için çok gerçekten gurur verici bir insan.
Çok merhaba.
Bu sizin e, bloğun arka tarafında da Naim Süleymanoğlu'nun evini müze yapmışlar galiba.
Hı hı.
Etrafı kapalı ama
Bizim, bizim orası eskiden biz, biz dururduk orada.
siz o evde yaşıyordunuz.
Ya on iki on üç sene yaşadık. Ondan sonra buraya girdik.
Ee,
Ondan sonra Türkiye'ye gittik yine.
hı hı. Daha önceden sen Türkiye'de yaşadın mı?
Hı?
Daha önceden sen Türkiye'de yaşadın mı?
E, Naim şey açtı ya. Naim'in açtıktan sonra gittik biz de seksen dokuzda.
seksen dokuzda gittiniz siz de.
Hı hı.
E sonra tekrardan buraya geldiniz herhalde.
E kızanım gitti, adam gitti, kızan gitti.
Evet.
E, orası, e, da, evim var ama durmak istemiyorum orada.
Orada. Orada nerede yaşıyorsunuz Hatice Nene? Şey, İstanbul, ha, Avcılar.
Avcılar. Yarısından avcı.
Şu an e, buradaki ev müze yapmışlar ya. E, giriş yok galiba değil mi oraya?
Ola kapalı çocuğum orası.
Belli günlerde açılıyor herhalde.
Bak birinde anlatır ama şimdi evde mi nerede bilemem şimdi. Ay, açılış yapmadılar da.
Ha, açılış yapmadılar.
Açılış yapmadılar.
Naim Süleymanoğlu ilk şampiyonluğunu aldığında halterde nasıl hissettin? Nasıl bir duygular hissettin o zamanlar?
E ne yapalım çocuğum? Gururlanıyorsun elbette. Yani oğlun kızının şeysi sen de biliyorsun.
Değil mi? Sen de mutlu olursun.
Mutlu olursun.
Burada e, ki evde oturuyordunuz değil mi o zaman?
Ya bu evde oturduk ya. Ondan sonra buraya geldik. Ondan sonra Türkiye'ye gittik. Atı altılarına.
Evet. Evet.
Oradan oraya ne yapacaksın? Hayat bu.
Buradan göç başladığında yani işte Türkiye'ye giderken ki e, hissettikleriniz, yaşadıklarınız, o duygular nasıldı? Ya burada evi barkı bırakıp gitmek
Eee çocuğum. Gittik, gittik, kapadık gittik.
zor gelmiştir ama
Ev, evladım oraya, kızancım oraya.
evet o, o zamanlarda tabii şey yani isim değişikliği falan vardı ya. Sizin de isimlerinizi de değiştirdiler değil mi?
Değiştirdiler, Naim'le hepimizi değiştirdiler. Herkesi değiştirdiler.
Evet.
Altı, altı yaşında kal.
Yani kasabaya ne zaman geldiniz?
Altı yaşında, ya altı yaşından sonra buraya geldik.
altı yaşına kadar orada yaşadı. Müze olan ev, siz daha önce de oturmuşsunuz ya orada.
Hı hı.
Bu eve ne zaman geçtiniz? Yani Naim Süleymanoğlu o zaman sağ mıydı bu eve geçtiğinizde?
E, tabi doğru oldu ya. Oraya geldik, buraya olduk. Ondan sonra gitti Türkiye'ye. on yedi yaşındayken gitti Türkiye'ye.
Yani bu evde on yedi yaşına kadar mı yaşadı?
Orada bu evde ya orada şimdi ne bileyim şimdi on üç sene En az on üç sene şeyde yaşadık. Evde ondan sonra buraya geldik. Ondan sonra on yedi yaşındayken Türkiye'ye gittik.
on üç yaşına kadar o evde, şu an müze olan evde yaşadın.
Ya.
Onun dışında on yedi yaşına kadar da hep birlikte burada yaşadınız.
Doğru var ya. Doğru ondan sonra ama öteki.
Buradan sonra işte göç ya Türkiye'ye gidildi.
Ya Türkiye'ye.
Peki Naim abimin odasını, yani daha önce de burada yaşarken ki yattığı odayı e, bize gösterebilir misin?
O her yerde yattı o.
Her yerden yattı. <laughs>
Vallahi yattı. Hiç mutfağı mutfağı koltuktan e, buraya kapının yanına yatmadı. Hiç yatak matak seçmezdi o.
Aramazdı değil mi?
Hiç aramazdı. O büyük büyük odada da yatıyor. Mağaram geldi küçük oraya yatıyor. Ki o, o da çok ama şimdi hepsi dağıldı çünkü gitti hepsi.
Evet. Küçük yaşta o zamanlar tabii evde de hep e, halter yani ağırlık falan kaldırıyordur herhalde değil mi?
E, küçük yaşta gittik ya o. Zaten küçük yaşta gittik ya.
Ama çok küçük yaşlarda da merak var mıydı haltere?
E, merak, her şey merakla oluyor çocuğum. Merak olmadan okuyor biliyor musun?
Evet. E tabii canım.
Her şey öyle.
Yani küçükken de vardı merak.
Öyle öyle, ya öyle öyle insan hayat gidiyor. Hava sıkıntı.
Hava sıcak.
Sen karada giymişsin ondan.
Hava sıcak. Vallahi biraz yakıyor beni de.
Kara kara yakar çocuğum.
<laughs>
<laughs> Kara yakar. Yaz günü öyle.
Ya. Bize evi gezdirir misin peki?
E, hı?
Yani şu an e, bu oturduğumuz koltuklarda, e, buralarda Naim Süleymanoğlu'nun daha önceden e, yaşadığını bilmek, yani buralarda e, hayatını devam ettirdiğini bilmek beni çok heyecanlandırıyor gerçekten. İçerileri gezebilir miyiz odalara?
İçeride geziyorsun ama bu odada gene yorganları yazdım.
Olsun, rahat ol sen, <laughs> rahat ol.
<laughs> Yorganları yazdım baba. İnsan gitti bu sabah, çocuk gitti.
Evet.
E, çamaşır yıkadı. Bak terasa dolu. Ondan sonra yorganları çıkardım, havalandırıyorum.
Olacak önemli.
Yastıkları koyuyorum. Yaşlar bilmez insan huylu aşağı.
E, ev haline ne? Normal yani.
Ya.
Peki senin söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Yok sağ ol çocuğum.
Naim Süleymanoğlu ile alakalı. Senin bir ihtiyacın var mı Hatice nene?
Sağ ol çocuğum, sağ ol.
Herhangi bir ihtiyacın varsa elimizden geleni yaparız.
Yok yok. Hayır çocuğum, sağ ol.
Aslında nenem sana sormak istediğim çok soru var ama e, şey çok yormak istemiyorum seni de.
Ha gel, sağ ol çocuğum. Yani ne yapayım? Valla gerek, gerekçe konuştum da hadi işte kafam şey yapmıyor çocuğum.
Seni de çok yormak istemem. Ben evet. Çok teşekkür ederim gerçekten evini açtığın için nenem.
O evet,
Yani seninle Naim Süleymanoğlu'nun annesiyle tanışmak gerçekten çok gurur verici, çok duygulandırıcı bir his. O yüzden çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
sağ ol.
Canım çok teşekkür ederim tekrardan.
Sağ ol.
Çok memnun oldum. Seni görmek için geldik.
İyi be çocuğum.
Hep dua ettim dedim. İnşallah dedim görüşebiliriz. İnşallah dedim. Yani bir şey tanıma fırsatımız olur dedim. Evet. Çok teşekkür ederim vallahi Hatice Hanım. Tanıdığım için çok mutlu oldum.
Bu topraklar bize bir kahraman yetiştirmişti ve o kahraman asla unutulmayacak. Bazı insanlar sadece kendi hayatını yaşamaz. Bir milletin onurunu, bir halkın adını ve bir ülkenin gururunu omuzlarında taşır. Naim Süleymanoğlu. Adın tarihe, hatıran kalbimize kazındı.
Bu yolculuk yalnızca bir belgesel değildi. Benim için bir gurur, bir borçtu. Bu süreçte bana tüm kalbiyle destek olan Necdet Atasoy ve İsmet Esen'e gönülden teşekkür ederim.